Baba bir kendini tanıtır mısın?
Bolu'nun Gerede ilçesinin Öğrenci köyünde doğdum. bin dokuz yüz elli doğumluyum. O günden bu yana Gerede'de yaşamaktayım. Babamın yanında saat tamirciliğini öğrendim. Ve altmış senedir bu işi yaptık babamla beraber.
Saat tamirciliğine nasıl başladınız? Aile nasıl başladı saat tamirciliğine?
Saat tamirciliğine dedem, dedemin nasıl başladığını bilmiyoruz. Dedem öğrenmiş bu saatçiliği. Dedem de babamı öğretmiş. Babam da işte yanında takip ederken biz de öğrendik. Devam ettik.
Deden hep saatçilik mi yapmış?
Dedem saatçilik yapmış. Çok zor diye bu mesleği eskiden elli sene, dedem elli yedide öldü. elli yediden evvel malzemeler yoktu, bazı takım teşkilat yoktu. Çok zor bu iş diye bırakmış. Tekrar başlamış. Gitmiş değirmencilik yapmış, olmamış. Dönmüş gelmiş, yine saatçilik yapmış. Zor bu iş diye bırakmış, marangozluk yapmış. Karacadağ köyünde bir kırk dört depreminde cami hafif bir tarafa kaymış. Onu köylülerle basandığıyla basandığıyla cami yerine getirmiş. Ondan sonra tekrar başlamış saatçiliğe. Bu meslek yapılacak demiş. Birileri ezan okuyan, köyde imam ezan sesini sadece çevresindekiler duyuyor. Diğer mahalledekiler duymadığı için bunu demiş Allah çoğurdu çoğurdu, bu meslekten verdi bize rızkı. Bu saatçiliği yapılacak demiş. Ezan okunduğu vakit uzakla duymadığı için cırlaklı saatlere yapmış, işte çalıştırmış. Herkes evinde cırlağını kurar, istediği saatte gece kalkar, oruç tutar, namaz kılarmış. Ve bundan bilmiş dedem. Allah bu meslekten verdi mesleği, rızkımızı diye. Ve devam etmiş. Geldi bugüne.
Dedenin kaç yıl yaptığını biliyor musun bu mesleği?
Bilmiyorum. Dedem elli yedide öldü. Belki elli sene yaptı dedem bu işi. Ama Ta Çerkeş'ten Bolu'ya kadar bu aralarda herkeste nam vardı dedim. İyi usta, iyi usta diye söylerlerdi. Eskiden cep saatleri vardı. Gümüş iki kat zincir, üç kat zincir olan şöyle takarlardı. Sallandı zincirle de. Onları kullanırlardı. Daha bu kol saatleri falan küçük ince saatler yoktu gibi bir şey neredeyse o zamanları. Cep saati vardı. Bu duvar saatleri vardı. İşte eski şu otuz kırk senelik şu elli sallama saatler vardı. İşte onlardan gelirdi bize. Ekseriyet şu çift canlı Peter saatleri geldi. Onlar çok yapardık işte.
Ee, babanın bu mesleğe nasıl başladığını biliyor musun?
Babamın nasıl başladı? Dedemin yanında işte öğrenerekten başlamıştır herhalde. Dedemin yanında seyrede seyrede, gözetliye gözetliye işte bazı ufak tefek şeylerini yaptırdık falan. Geç tezgaha çalış demiş demek ki. Çalışmış.
Sen de mi öyle başladın?
Ben de öyle başladım. Gözetliye gözetliye babamın yanında seyrederken falan. Onun olmadığı zamanlar bazen karıştırdım saatleri. Bozduğum zaman da olmuştur yani saatleri. <laughs> Kırdığım, bazı parçalarını kırdığım zaman da olmuştur. Tabii ilk başlarken bir yandan baba korkusu var. Bir yandan el tiril diyor. Bir yandan işte yapmaya çalıştık ve öyle öyle öğrendik.
Kaç yaşında başladın?
on altı yaşında başladım aşağı yukarı. on beş on altı yaşında başladım. Bizde ilkokul üçe kadar vardı. üçten sonra okumadık. Eğitmen vardı. Eğitmenden sonra okumadık işte. Dükkana gittik.
O zamanlardan böyle hatırladığın anlar var mı? İlk başladığın zamanlarda dükkanda ne yapardın? Nasıl vakit geçirirdin?
Önünde bakkal dükkanı vardı. Orada müşteriyle ilgilendik. Daha olmadı. Arka tarafta çalıştık işte. Boş zamanlarda dükkanın önüne çıkar, güne karşı otururduk. <laughs> Başladık on yedi on sekiz yaşına doğru falan o aralarda gayrı hemen hemen usta olmalı olduk yani. Babam gözetliyor gözetti, seyrede seyrede. Ben yaptıktan sonra saate bakar kontrol ederdi. Olmuş mu olmamış mı, temizlenmiş mi temizlenmemiş mi falan diye kontrol ederdi. Eskiden köylerde ev süpürgeleri falan vardı. Toz kalkardı, saatin içine konardı. Bu bilhassa duvar saatlerinin içine toz, kıllar falan konardı saatin içine. Nerede yağ varsa oraya giderdi. Yağlı yerlerde saatle Toz dolaşıyordu. Dönerken dönerken saati orada tutukluk yapardı. Çarkın dişlerine girerdi. Mesela bir sinek girdi, saatin içine girmiş. Bir dişlinin arasına kısılmış. Saat öbür çarkta gelmiş. O dişliye kıstırmış sineği, saat durmuş. Benim bir sineği almam işte otuz kuruş, kırk kuruş dermiş dedem.
Peki unutamadığın böyle anlar var mı saatçilikle ilgili, tamirle ilgili yapamadığın saatler, unutamadığın böyle müşteriler vesaire?
Ee, bu duvar saatlerinin, çift çanlı saatlerin bir tanesinin dibek derler, mihver, mihver derler. Sallak çarkının oturduğu yer böyle yara yapmış döne döne, saatte belki trilyon kere, milyar kere dönüyor. Orayı yara yapmış. Orayı çalıştıramadım saate. Çalışıyor, tık mık biraz çalışıyor, duruyor. Zoruma gitti. Gece rüyama girdi. Filan yerde saatin dibekleri yaralı, bozuk. Oraları düzelt, çalışır saat dercesine rüyama girdi. Sabahleyin geldim baktım, aynen dediğim rüyama giren yer bozuk. Orayı işte eskiden bazı malzemeler yoktu. Birçok teşkilat, birçok takım yoktu. Onu yakardık. Suyunu aldık, çeliktir o. Tekrar matkabından düzeldir onu. Tekrar yakar, tekrar su verirdik. Yerine takar, devam ederdik. E şimdi malzeme çok, teşkilat çok, takım çok. Al yenisini tak, al yenisini tak. Yani şimdiki ustalar çok şanslı. Dedem mesela iyi ustaymış ama defalarca zor bu iş diye boşlamış. Neden boşlamış? Sırf malzeme yoksuzluğundan boşlamış. İstanbul'a gelemiyor. Oralarda teşkilat yok gibi bir şey mesela, malzeme yok. Şimdi ayağın dibine malzemeci geliyor. İstediğin malzemeyi alabiliyorum. Çok rahat yani şimdi.
Sen malzemelerini nereden alıyordun?
İstanbul'dan alıyordum. Yuva diye bir saatçi vardı. Bir de Göngenci vardı. Ahmet Göngenci. Doğu Bank'ta. Bunların ikisinden alırdım. Sonra sonra pil, pilli saatle çıktı. Doğu Bank'tan da pil aldık. Bazı saatler aldık. Sonra pilli saatle çıktı. Kol saatleri. Onları da oralardan alırdık. Öyle böyle sonumuzu götürmeli olduk hemen hemen. <laughs> İşte
Bırakma kararını nasıl aldın? Saatçiliği bırakma kararını.
bırakma kararını şöyle aldım. Hat çıktı.
Hacıya gideriz, hacca gideriz nasıl olsa dedim. Bir, ikinciye de bu elektronik saatte çıkınca, biz elektronik kursuna gitmeyince bu işleri anlayamıyoruz. Adamın saatini, dedemin namı, şerefi var, çevresi var, bir itibarı var. Eyvazoğlu'nun oğlu saatimi berbat etti dedirtmemek için elektronik saatte çıkınca bizim meslek bitti. Kurmalı saatler tamamen hantallaştı. Herkes attı onları, elektronik saate döndü. Meslek azaldığı için bir pil takmaya başladık. Sadece pil. Adam neresi ben senin eski müşterin, bu pilin parasını sen çek dercesine geldi bizim meslek neredeyse. Yani ucuz pil. beş liraya alıyorsun pili, altı liraya takıyorsun mesela. bir lira para kazanıyorsun. Bu bir lirayla da bu mesleğin devam etmeyeceğini hissettik. Şehrimiz ufak. Ufak ilçe olduğu için boşlamaya karar verdik. Hac işi çıkınca gidemedik, hastalık çıktı. Hastalıktan sonra nasip oldu, gittik işte inşallah. Sizlere hayırlı ömür versin. Dükkandan ayrı, kardeşlerimden ayrıldım. Başka bir küçük bir dükkan tuttum. O dükkanda, o dükkana çıkarken babam kırıldı. Bayağı kırıldı yani bana. Gitme burada dur. Dükkanın arka tarafında, bakkal dükkanının arka tarafında saatlik yapıyorduk. Burada dur derecesine kırıldı bayağı. Oraya çıktıktan sonra bir sene sonra falan tabii müşteri arttı. Tabakhanede çalışan gençler, mençler orada suyla uğraşıyor. Saatler küfleniyor, pisleniyor. İkide bir tamire geliyor. Arka tarafta bizim bakkal dükkanı arkasında bunlar bilmiyordu. Çoğu bilmiyordu. Ama oraya çıkınca bayağı müşteri arttı. Bir gece sahura kadar çalıştım. Babam pijamalarla geldi. Baktı çalışıyorum dükkanda. Beni dükkanda değil başka bir yerlerde falan zannetti herhalde. Haylazlık yapmaya gitti falan öyle tahmin etti zannedersem. Baktı dükkanda çalışıyor. Sefere çok yazık etmiş demiş. Bir komşu, bir arkadaşların birisine yazık etmiş, şimdiye kadar dışarı çıksaydı demek ki daha iyi iş olacaktı diye söylemişti. Öyle duyardık işte. Bir altın tokaladım. Altın tokalardık eskiden. Altını eskiden körük falan yoktu. Böyle pürmüz falan yoktu. Bir kömürün üzerine koyduk. Bir boruyla üfleye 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 kömürün üzerinde o altını eriyecek hale getirirdik. Getirirdi babam. O zaman tam kaynak eriyecek hale geldi ve kaynak oldu. Toka kaynak oldu. Eskiden köyde kadınların boynunda altın oldu devamlı. Bir saatçi daha vardı. Dedem gibi böyle eski namlı bir saatçiydi.
Dükkanın önünden geçerken sen dedi altın tokalıyor mu dedi. Tokalamıyorsun dedim. Niye dedi. Niye tokalamıyorsun sen dedi. Babam dedim eridiversin diye dedim. Sadece gözetliyorsun, yanında seyrediyorsun. Tokalatmıyor dedim. Babamın eski pazarda dükkanı verdi tekrar. Oraya gittiği gün bir altın geldi. Babamın haberi yok ama ben tokaladım o altını. O ustanın dediği gibi sen babandan iyi görersin. O tokanın arasındaki gümüş eridiği vakit bırak dedi. Erittik, tokaladık, neyse. Koydum, akşam geldi babam, baktı. Bir daha tokalama dedi. Eridiversin en iyi altını dedi. Altın almak zorunda kalırız dedi. Ve ondan sonra işte yavaş yavaş yine tokaladık falan. Alıştık. Kendisi yapmazdı, sonra bize yaptırmaya başladı işte. Böylelikle devam etti, geldi bugüne.
Böyle eski antika saatler gelir miydi? Köyden size satmaya, saatlerini satmaya getiren olur muydu? Eski saat getirirler miydi?
Ya götürlerdi, götürlerdi. Bazı eski cep saatleri tabii gümüş oldu. sekiz yüz ayar gümüş, dokuz yüz ayar gümüş. Gümüş saatli oldu. Karacadağ köyünde bir köy imamında bir saat varmış. Piryol diye bir saatlerdi. Kıymetli bir saatmiş o da. Kaç para eder bu saat falan dedi. Ben dedim bilmem. Antikacılar geldiği vakit, böyle gümüş toplayanlara falan geldiği vakit onlara sorarız falan dedim. Bırakırsan sorarım, satmam. Sana geri iade ederim saat dedim. Şu fiyat veriyorlar falan diye dedim. Bırakamadı. Aldı götürdü. Bir antikacıya söyledim. Dedim böyle böyle bir saat var filan köyde. Kaç paraya gider bir taksi dedi. Ve işte o zamanın parasıyla on beş liraya gider dedik. Ben sana bir yevmiye vereyim dedi. Bir de taksi tutalım gidelim köyde o saati alabilsek alalım dedi. Ben dedim gitmeye gerek yok. Bir tanıdık taksiyle gönderdim. Köye varmışlar. Hocayı sormuşlar. Hoca nerede? Yaylada demişler. Yaylaya gideceğiz demiş. Taksiciye. Yaylaya çıkmışlar. Hoca nerede? İmam, köy imamı nerede? Bugün sığır nöbetine gitti demişler. Sığır nöbetine gitmiş. Akşam geliyor sığır nöbetinden. Geç geliyor mesela. İkindinden sonra geliyor. Bekleyeceğiz demiş. Ve beklemişler. Hocayı almışlar, gelmişler köyde. İşte kaç parayı aldıysa çok az bir para vermiş saate. Çok az bir para vermiş. Çıka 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 çıkmış işte yüz elli dolara, yüz elli liraya mı çıkmış? Ne yap? Herhalde yüz elli liraya çıkmış Türk parasıyla. Almış saati.
Gelirken de bir ofiste emmiş antikacı. Belki adam uyanır da gelir saati çayar diye. Oradan bir otobüse binmiş, İstanbul'a geldi. Herhalde İstanbul'a gelmiştir. Adam taksici geldi, sen bekle burada dedi, akşama kadar dedi. Bekle. üç beş kuruş para kazanacağını bekle dedi. Adam bugün parayı vurdu gitti dedi.
Oğlunun saatçi olmasını niye istemedi?
Meslek hemen hemen öldü gibi bir şeydi, onun için istemedik. Yani saatçilik elektroniğe döndü. Elektronik kursuna gönderemedik. Mesela bu iş devam etmeyeceğini tahmin ettik yani kurmalı saatle bitince bu iş dedim öldü. Yavaş yavaş başın çaresine bak <laughs> derecesine devam ettik işte. İlk okulu bitirince, sağlık mesleği bitirince gönderdik çocuğu İstanbul'a. Gebze'ye. Önce Gebze'de biraz çalıştı. Ondan sonra İstanbul'a geldi. İşte buralarda Allah hayırlı helal kazanç versin. Güle güle de yürümek nasip etsin. Başka diyecek bir şey yok.
Saat tezgahını niye istediğini düşündün?
Ya bu, bu tezgah buralar, oralara gidip de bu tezgah oralarda gösterilmez. Şu tezgah dedemden kalma. elli yedide dedem öldü. Belki seksen senelik, seksen doksan senelik tezgah. Buralara gidip de bu masa, tezgah altında mangal yakmış, is var, ateş yanmış filan oralarda. Buralara gitmez ayıp oldu diye istemedim göndermek. Ben söktüm. Oğlum Yücel topladı. Kırığını çıkığını topladı geldi buraya. İşte tezgah yapmış işte.
Peki saatleri görünce ne hissettin burada? İlk, ilk gördüğün zaman hatırlıyor musun saatleri?
İlk, ilk, ilk gördüğüm zamanı oğlum bunlarla uğraşma dedim. Bunlar elli senelik saat, altmış senelik saat, yetmiş senelik saat. Benim gibi normal bir ustanın elinden de geçmiş, pek bilmeyenlerin elinden de geçmiş. Mesela yeni çırak olaraktan çalışmış adam bu saat randıman vermez diye geri iade etmiş adamlara. Sen bunları topluyorsun antika diye veyahut da gümüş, gümüş hatırına topluyorsun. Bunları yapacağım diye uğraşırsan benim hesap gece rüyana da girer, canını da sıkar, moralini de bozar, işinden de eder diye tercih etmedim.
Saatçilikten başka bir iş yapacak mıydın? Yapmak istedin mi?
İstemedim aşağı yukarı istemedim. Yalnız elektronik kursuna gitmek istedim. Bankada bir arkadaş vardı. Babam muhtarıydı. Muhtarlığın şeyine işte gel giderdi.
Bunu elektronik kursuna gönderelim dedi. Televizyon tamiri bellese yeter, bırak başka şey dedi. Yani o zaman televizyon falan daha yeni çıkıyordu. yetmiş, en fazla yetmişlerde falan. Babam gitsin diyor. Gitsin diyor. Adam bizimle uğraşıyor yani. Bir Ankara'da bir kursta bir adam bulmuş. Tahsin Dolgun diye birisi vardı. Zengin birisi. Onun oğlunu tembih etmiş. Söylemiş. O da orada yer falan ayarlamış. Ayda doksan lira. Sade doksan lira. Para yatırıyoruz. Yeme içme oraya ait, yatıp kalkma da oraya ait. İşte orada öğreneceğiz. İyi bir eleman olursak, zekalı bir eleman olursak devlet bizi yurt dışına da gönderiyormuşmuş o zamanları. Böyle kurs için, elektronik işler için mesela uçak tamiri veya helikopter tamiri gibi falan böyle bir elektronik iş için. Babam bir iki sefer, iki sefer, üç sefer geldi. Tatil günü dedi seni alıp götürecek Ankara'ya dedi. Cuma günü herhalde zannedersem. Orada Cuma, cumartesi, pazar günü gideceğiz Ankara'ya da. Hiçbir hazırlığımız yok, bir şey yok. Sadece gitsin diyor babam. Başka bir şey demiyor. Baba beni gönder şu kursa dedim. Sen de nerede o zeka dedi, o iş belleyecek dedi. Beni asfalta yere vurur gibi böyle çarpar gibi çarptı. Halbuki yirmi beş yaşındayız. En zekalı zamanımız. Kırdı. Biz de tabii babamı kırıp da gitmedik. İşte öyle böyle bugüne kaldık. Hayatımız geçti.
Aslında orada e, baban senin o işi yapamayacağından değil, yapıp belki yurt dışına vesaire falan gideceğinden endişe ederek göndermemiştir seni yani.
Kendisi de muhtarlık yapıyordu. İşte bana dükkanı bırakıyordu. Dükkandan başka bir yere gitmiyoruz. İşte köyde möyde gezip mezip muhtarlığından havasını atıyordu. İşte öyle. altmış yıl saatçilik, saatçilik yaptım. Ve bu tezgahtan az veya çok para kazandım. Allah bir bereket versin. Hiç parasız koymadı. Dualı bir meslek olduğu için. Zengin de yapmadıysa da parasız da koymadı. Bir talebe geldi bir akşam. Bunu hatırlama gelmedi. Bir talebe geldi bir akşam. Saatinin kurma kolunu benim gibi saatçi azıcık hatalı takmış. Kurarken kurarken saat kurudan çekilmiş, sıkı vida sıkılınca kurudan çekilmiş, devamlı ayarda duruyor, çalışamıyor. Baktım saate, dedim bu kurma kolu hatalı olmuş.
Bunun kolu değişmesi lazım dedim. Ve değiştirdim. Saatçi de, saatin sahibi de yanımda duruyor. Genç bir delikanlı çocuk. Kaç para dedi. Yaptıktan sonra kaç para dedi. Ya kırk kuruş ya altmış kuruş. Bir para, o zamanın parasıyla. Para istedim. Ben dedi İmam Hatip talebesiyim dedi. Kimin sadakasıyla okuduğumu kimse bilmez dedi. Yürüyerek ben gene gidip geliyorum dedi. Yürüyerek ben gene gidip geliyorum. Tek elin verdiği sadakalarla okuyorum. İmam Hatip talebesiyim. Bu para ziyan olmasın diye de yürüyerek gidip geliyorum dedi. Sen altmış kuruş aldın veya kırk kuruş aldın, geçmiş gün bilemiyorum. Ama doksan kuruş aldı buna dedi. Benim gibi fakir talebenin dedi. Bu parası alınır mı dedi. Ben bu adama ne yapayım şimdi dedi. Ve ömrüm boyunca saatçilik yaptığım boyunca selam sürece o çocuğun o sözünü hiç unutmadım. Şöyle belki bir babası, baba şu saati yaptırıyor dedi, gönderdi. Belki adamın cebinde parası yok. İmkanları sınırlı. Geldi zorla yaptırmak istedi çocuğunun saatini, yaptırdı, yaptı. Yani bazı şeylerden kısarak yaptırttı. Yani neyse hakkımız bunu aldık. Çok şükür elhamdülillah. Pek fazla aşırı bir fiyat almadan ömrümüzü geçirdik. Allah bundan sonraki çoluk çocuğumuza hayırlı helal kazanç versin. Bu meslekten biz de çekildik. İnsanlar zamanını doğru anlamak için, namaz vakitlerini takip etmek için, iş yerine saatinde varmak için saat yaptırırlardı. Biz de uğraştık. Bunları yapmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Her vatandaşın işini görmeye çalıştık. Böylelikle ömrümüzü bugüne götürdük. Şükrolsun elhamdülillah.